O kadar ağzımı temizledim yeterli. <laughs> Metro bekliyorum. Her zamanki ben ve metro bekleyişim. Bilmiyorum, böyle çekiyorum çünkü bir sürü insan var. O yüzden insanları çekmeden <laughs> böyle videomu çekmek istiyorum ki daha sonra telifle falan uğraşmak istemiyorum. İnsanların salak salak yorumları ve e, ben bu vlogları çekmek için o kadar uğraşıyorum. Çaba gösteriyorum. iki üç tane kıytırık insan yüzünden, iki üç tane kıytırık insan gözüktü diye videomu silemem yani. Ya da düzenlemekle <laughs> zamanımı harcayamam dediğim gibi. Saçma sapan insanlara vaktimi harcayamam aşkım. Son <laughs> metro giriş dakikaları kaymakam iki dakikası kaldı kaymakamlığın. Ve M K üçün bir dakikası kaldı ve M K üç geliyor. Göstereceğim M K üçün gelişini ama. M K üç burada ve geliyor. Aa, kaymakamlık da geldi. Aynı anda geleceğini söylemiştim.